Arkadaşlar selam. Bugün sizlerle birlikte Brawl Dash adında bir tane oyun buldum ve bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğim. Evet, uzun zamandır video gelmiyordu. Bu aralar video atmaya çalışacağım. Yani o yüzden doğduk. Çalışmayan bir buton. Ben buna bastığım halde neden çalışmıyor? Aa, gerçekten çalışmıyor. Heh, başladı. Ha, şimdi anladım. Baş parmak kabul etmiyor fakat normal parmağı kabul ediyor. Evet. Dur, dur. Evet, böyle de ateş ediyoruz gördüğünüz gibi. Bildiğiniz Brawl Stars'ın aynısı. Hatta Fantastico bile diyor. Evet, gördüğünüz gibi ultimizi de yolladık kafasına. Hadi başka bir şeyler göster bana. Açılıyor. Evet, şimdi buraya isim girdiğimiz bir yer çıktı. Karakterlerimiz yok şu an. Bedava bir şey varmış. Hadi bakalım, açıyorum, hazır mısınız? Açtım. Bir yazdı. Bir yazdı. Hatta burada oyun modları falan filan var. Sivas'tan devam edelim. Hatta oyundaki aynı sesleri falan eklemişler. Gayet güzel.
Evet, 1000'e kadar çıkardık. İlerlemeye devam.
Bir dakika. Hatırlarsanız size daha ilk bölümde söylemiştim. Bu bildiğiniz çizgi filmlerden değil diye. Yoksa gerçekten de öyle mi? Yoksa mutlu son olmayacak mı? Bu sefer kötülük kazanacak.
Ah be. En azından 2000 yapabildik. Bir dakika. Hemen biz bir lobiye dönelim şimdi. Hatta benim oyuna başladığım sezonda zamandaki şey gözüküyor. Evet, buradan savaş kutusu açıyoruz. Bir yazdı yine. Ve yeni karakteri açıyoruz. Nita ama telif yememek için Nitro olarak yazmışlar. Evet, şimdi hadi biraz da Gem Grab oynayalım. Solo dedim. Bu nasılmış? Üstte gördüğünüz üzere bir tane yüzde var. O ne işe yarıyor? Zerre fikrim yok. Ah. Daha ne yapmam gerekiyor? Ha, tamam. Duydunuz mu sesi? Birazcık daha garip. Oha, o ne? O ne? What the hell?
İşte doğanın tam ortasında, şehirden uzakta kocaman masal gibi bir çiftlik. Oksijeni bol, organik ve organik bir yaşam alanı adeta. Kuşlar ötüyor, keçiler meyliyor, tavuklar möğlüyor. Bizim için çok parıl parıl olamaz ki. <laughs> Şaka yapıyorum tabii.
Eğer zaten möğleyen bir tavuk gördüyseniz hemen polisi arayın. Alo, polis mi? Burada bir tavuk möğlüyor. Anlaşıldı. Komiserim, yasa dışı bir möğleme ihbarı aldık.
Oh.
Tamam. Tavukları ve polisleri unutun. Bu güzel çiftliğin getirdiği huzura odaklanın. Kendinizi yeşilliğe ve sakinliğe bırakın. Rahatlayın, rahatlayın, rahatlayın. Size kim rahatlayın dedi? Bu sizin bildiğiniz çizgi filmlerden değil.
Heh, tamam, şimdi
Benim bildiğim çizgi filmlerden değil.
devam ediyoruz. Ah, az kaldı.
Evet, kahramanımızın adı Birce.
Az kalsın.
Birce'ye ulaşmak istemeyeceğiniz tipte bir kız.
Çok yakındı.
Adamlardan bir tanesi Birce'nin saçını çektiği için tekne seyahatle bedava bir yolculuk kazandı.
Ah ya. %71'de kaldık. Biraz da
Uh-oh, yine bir şeyler patladı. Bakalım ne oldu?
başka şeylere bakalım. Evet, şimdi ise yeni bir tane oyun modumuz var.
Ayı.
Hesaplaşma. Hadi bakalım hesaplaşma oynayalım. Ha, aynı zamanda savaş topu mu? Ay, savaş
Birce'nin dedesi
topu ve savaş sandığımız da var.
Geri düştü.
Evet, şu anda tek hesaplaşma oynuyoruz. Bakalım onu nasıl yapmışlar.
Birol, Birol. Bu da diğer kahramanımız. Aslında kahraman değil, sıradan bir çocuk. Evet, sizler gibi o da sıradan bir çocuk.
Hop hop
Benim oğlum sıradan değil, o çok özel bir çocuk. Tamam Berkecan, izleme şunu. Piyano dersine geç kalıyoruz.
hop.
Hadi. Ama.
Yani Brawl Stars çakması ama
Tabletsiz, telefonsuz bir dakika bile geçiremeyen,
adeta Brawl Stars kadar, yani nasıl desem Brawl Stars'ın Geometry Dash versiyonu ama
tembel mi tembel bir çocuk. Dedesi Fikri ise Birol'un tam tersi.
Brawl Stars'ın
Öyle ters değil.
Geometry Dash versiyonunun 8 bit versiyonu.
Fikri de bir o kadar çok çalışkan ve işkolik biri. Fikri dağda, bayırda, çayırda, çamurda, havuzda, yavuzda, muzda iş düşünmeden bir saniye bile geçiremez. Ya. Bu ahırın hali ne böyle?
Bir de şu aralıkta Colt da açıldı. Birazcık da Colt'la oynayalım.
Ya sakla dedi. Ne demedi ki? Evladım bak, bu çocuk da benim başım dertte. Yani benim gibi çalışkan bir adamın nasıl bu kadar tembel torunu olur?
Oo. Atışları falan da farklı.
Sana emanet ediyorum. Telefon, tablet hiçbir şey verme. Bir sürü iş ver. Ha, hiç boş durmasın. Devamlı iş ver bu çocuğa. Neyse, hadi öyleyse. Ben gidiyorum sevgili torunum. Sen de burada doğanın tadını çıkar.
Hayır, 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 beni burada bırakamazsın. İnternetsiz ve telefonsuz yaşayamam ben. Bana dijital bir şeyler ver, yalvarırım. Hesap makinesine bile razıyım. Dijital.
Nulls Brawl'dan sonra bence en iyi Brawl Stars çakması bu oyun yani. Yani boş zamanlarımda falan oynarım. Hatta gayet güzel. Fakat bu videodaki ana amacım Poco çıkarmak. Peki oyunda
Canına.
tamam. Hadi devam.
İnekler ne yapar biliyor musun? Biliyorum tabii. Yoğurt yaparlar.
Tabii tabii, kesin öyle. İnekler fabrikada çalışıp yoğurt yapar. Bakın, kafasında bonesiyle çalışkan bir işçi. Yoğurtlar kumandında çalışıyor.
En iyisi başka bir oyun modu oynayalım. Evet, bir tane daha savaş kutusu var.
Bu mu telefon? Bu mu yoksa telefon? Konuşacağım.
Bir, evet. Bir şey çıkmadı.
Ne oluyor?
Şimdi. Hadi reklam izleyelim. Evet, Scott Busters reklamı çıktı. Ayıp be. Şimdi gördüğünüz üzere bir tane mega kutu açacağım şimdi. Hop. 3 yazdı. 2. Sonuncusu. Bir şey çıkmadı. Çift mega kutu. Ay, omega. Ne? 5. Omega kutudan 5 yazdı.
Saklanıp mi izleyeceğim?
Evet.
Duygusunu bir adım ileri götürüp içine mi atacağım?
El Primo.
Ya da
Bir tane daha karakter.
kafasına yapacağım.
Jacky mi? Oo. Colonel Ruffs.
O zaman maceraya dalıyoruz. Hadi bakalım.
<laughs> Başka neler varmış? Hadi bir tane daha omega kutu açalım. Ve ondan önce bir tane daha omega kutu açalım dedim. Yine bir karakter çıkmadı.
Şirketinde çalışan bir müdür. Yani o adam yıllarca
Daha ama omega kutu açamıyoruz. O zaman bundan sonra mega kutu. Evet, bir tane daha mega kutu açalım.
Adamlar mega kutuya bile nerf getirmiş. Evet. Üçüncü mega kutu. Yine bir şey çıkmadı.
Ama
Evet. Bir de 6 mı yazdı az önce? Aha. Daryl. Ben Poco istiyorum abisi.
Devam sistemi.
Evet. Bir sonraki 6. Başka bir tane karakter geliyor.
Filo mağazaları ve filo.com.tr.
Aha geliyor.
Marlborough'uz sevdiklerimizi Amacım aşı olmamız her zaman en iyi sonuçları vermeyebilir.
Geliyor demektir bu. Hazır mıyız? 3, 2, 1.
Çünkü zamanla içinde çeşitli kalıntılar bırakır.
Ne var?
Derinlemesine temizlik için Persil Jel'e geçin.
Aa, Rosa.
Persil Jel, gelişmiş enzim teknolojisiyle
Hadi bakalım son mega kutumuzu da açalım. Evet, şu anda gördüğünüz üzere son mega kutuyu açıyoruz.
ve D vitamini, kakao lezzetiyle İçmino kakaolu, laktozsuz ve şeker ilavesiz.
Yine 6 yazdı. Hadi ya, yine Barley çıktı bu sefer de. Ben neden Poco çıkaramıyorum? Bana Poco ver.
Kahraman olmaya hazır mısın?
Poco goes loco. Poco loco.
Excalibur, oyunda güç budur.
Abicim ben Poco istiyorum.
Anne olmak bazen
En azından bana bir Poco ver.
Neşeyle büyüdüğünü görmek dünyadaki en büyük mutluluk. Çocuğunun sağlıklı annenin yüzünden gülücükler eksik olmasın diye İçin devam sütü içeriğindeki D vitaminiyle büyümeyi destekler.
O zaman bir de savaş topu oynayalım.
İçinle hayata daha da inanmak.
Son olarak bunu oynayalım. Ve videomuzu burada çekip ve videomuzu da burada bitiriyorum.
Kıyafetlerimizi sadece
Görüşmek üzere. Hadi o zaman.
Hayır,
Allah. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben gol atmadan bitirmeyeceğim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Anam.